Dolayısıyla denetimi serbestliğin yeniden değerlendirilmesi söz konusu. Burada tabii özellikle pandemi döneminde cezaevlerindeki salgın tehlikesi nedeniyle serbestlik süreleri uzatılmıştı.
Uzatılmıştı, evet.
Ve mecburen uzatılmıştı bu. Bu uzatma nedeniyle ortaya çıkan bir takım sorunlar var.
Ne diyor Sayın Bakan? İşte pandemi döneminden sonra diyor denetimli serbestlik sürelerini uzatmak zorunda kaldık. Bu da bazı sorunlar yaratıyor diyor. Şimdi orada ya yine işte boş spikerler. Boş spikerler. Sorsana kardeşim hangi sorunları yaratıyor diyor. Yok. Önüne vermişler 3-5 soru, işte onları soruyor. Bir şey bildiği de yok. Şimdi bakan tamam çok güzel. Sorunların farkında. Çok iyi de çözüm ben mi çözeceğim? Hani çözümden bahsedin. Sorun olduğunu herkes biliyor. Çözümü ne? Ne yapacaksınız? Kaldıracak mısınız bu denetimi? 4-5 sene denetimde mi kalacak bu insanlar? Ya da tamam işte belli bir süre kaldınız. Bundan sonra denetimi kaldırıyoruz mu diyeceksiniz ki bunu demeniz lazım. Herkes bunu bekliyor. Yani sorun var. Sorun ortada. Herkes biliyor. Kendisi de biliyormuş bunu. Allah razı olsun. Çözüm yok. Yine Allah razı olsun. Spikerden de Allah razı olsun. Yani bu spikerleri çok mu arıyorlar bilmiyorum. Yani hukuktan anlayan bir tane spiker yok ya. Adaletten, hukuktan, adalet sisteminden anlayan bir tane yok ya da onları işte bakanın falan karşısına çıkartmıyorlar. Bu kadar basit. Görüşürüz.